Ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Ee, biz bugün neredeyiz? Evet, Özge'nin evine <laughs> geldik. Ee, şimdi ev sahiplerimiz zaten yıllardır Almanya'ya gelip tanıdığımız insanlar, Türkler, Allah razı olsun. Öyle bir iyi oldu ki yani bizim için de yani güvenebileceğimiz huzurlu, çok rahat bir ortam. E, geldik biraz onlarla sohbet ettik. Şimdi yukarı çıkıp sizlere bir evi gezdireceğiz. Bir ev bak- e, evi turlayacağız. Sonracığıma kızlar artık yavaş yavaş temizlik yapacaklar herhalde hafta sonu.
Evet.
Hafta sonu temizlik yapacaklar. Neyse biz çıkıyoruz yukarı doğru bakalım.
Hadi bakalım.
Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Merdivenleri şeyleri çok güzel.
Çok güzel. <clears throat> Şura boyanacak herhalde.
Aha, sıva yapılmış.
Hı hı.
Ama merdiven taşları falan yeni yapılmış.
Özge'nin ziline basalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım bastım. <laughs> Kimse yok mu?
Evet, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Oo Ömer. Sen temizlik mi yaptın?
Evime hoş geldiniz arkadaşlar.
Temizlik mi yaptın sen?
Hoş bulduk.
Camları açalım biraz hava alsın burası.
Ha, şurası hemen kapımın girişi. Böyle bir büyük bir holüm var. Buraya kalorifer gelecek daha. Burası böyle <laughs> giriş katı.
Evet, evi şu an böyle kiriyle
Maşallah maşallah çok güzel.
Evet, aynen.
çekiyoruz ki sonraki aşamaları sizlere göstertelim diye.
Ne kadar güzel ama gerçekten
Gel hemen.
Çok geniş.
burası bile yani böyle
Burası çok geniş.
Yani buraya portmantre mi diyorlar?
şurayı ceket asma için, ayakkabı dolabı için,
Ceket asma dolabı koy, ayakkabılık koy.
Evet.
her şey için mükemmel.
Kalorifer de gelecek oraya.
Burası her şey için mükemmel.
Benim evimde bu kadar geniş koridor, koridor yok dermişim. Bakın
Evet.
Benim koridor.
koridor da çok güzel.
Şöyle.
Burası lavabo.
Evet, burası hemen tuvalet banyo.
Hemen girişte çok güzel. Bunun böyle dış yerde olması da çok güzel.
Aynen öyle. Çevre ilgisi yok.
Burası böyle tuvalet banyomuz.
Bakın şöyle burası çatı kat diye geçiyor. Aslında tam bir çatı gibi de değil ama evet,
Temiz, temizlenecek inşallah komple.
Bunlar hepsi temizlenecek inşallah.
inşallah önümüzdeki günlerde güzel geniş geniş temizlik yapılacak.
Ömer gel oğlum.
Böyle burada şofbeni var. Buraya küçük bir çamaşır makinesi bakacağız.
Buraya. Evet.
Bunu ev sahibi Özge'ye alıp buraya yenisini koymuş.
<laughs> Evet, alıvermiş.
Çok hoşumuza gitti. Çok güzel.
Takıvermiş sağ olsun.
Ben gibi minnak bir fil.
<laughs> Ben gibi.
Şöyle buradan tabii ki gidecek olan şeyler var. Buraya Özge dolap aldı.
Evet, dolabı almışım, onu buraya kuracağız inşallah. Önümüzdeki günlerde buraya da aynı alırız diye düşündüm. Burası da böyle. Şimdi buradan doğru. Şimdi buradan doğru oturma odasına gidiyoruz.
Oturma odası, salon.
Oturma odası, salon, aynen öyle.
Ve inanılmaz geniş bir salon.
Evet. <laughs>
Top oyna.
Aynen öyle. Böyle kocaman bir.
Zahra abiye söyle de bunu da yaptırsın. Bu buradan çekilmiyor, biraz da çekiliyor.
Aha, tamam, söyleriz onlara.
Kapanmıyor mu?
Evet, bakın.
Manzara. <laughs> Deniz manzarası değil ama yine gökyüzü manzaram var.
Teyze.
Efendim.
Bunu sen mi taktın?
Evet,
Şöyle.
Ben de istedim.
Buradan güzel bir
İkinci kat altında kimse yok. Çok güzel, çok sakin.
Evet.
Ay ben gerçekten çok geniş, ferah yani böyle kapalı bir yer falan zannediyordum çıktım manasında. Baksanıza kocaman e,
Planlarımızı hemen yapıyoruz dünden beri. Şurayı şöyle yaparız, buraya bunu koyarız, alırız diye.
Ben diyorum ki hemen şuraya ikili biber jel, ortaya da bir fiskos.
Evet, onu biz de dün akşam annemle düşündük berjer.
Koltuk takımı, şöyle
Şuraya koltuk takım dedik.
Televizyon orada düşündük.
Televizyonu nereye koyacağımızı daha kararlaştıramadık ama onu da aldıktan sonra evet, şey yapıyoruz.
En münasip orası. Şöyle kendi ayarlayabilirsin televizyonu.
Aha, aynen öyle.
Boyarsın orada değil mi Özlem?
Evet, öyle bir şeyler düşünüyoruz.
Kocaman salon arkadaşlar. Çünkü buradan çıkan e, kiracı hep eli komple boyamış, temizlemiş, öyle çıkmış, bize bir iş de kalmadı. E, sadece şu kenarlara e, bantlar olacak sadece. O da
Evet, Leisteleri alacağız sadece biz.
Tozluk. Tozluk.
Bir de kornişler takılacak. E, istersen kapıları da boyayabilirsin, kendin bilirsin.
Aynen, onlar yapılır.
Neyleri?
Kapıları boyayabilirsin diyor.
Kapıları bir şey demezlerse bilmiyorum ki.
Ama şey olmaz, e, onların kendi şeyleri.
Onların şeyi ya.
Hayır hayır, sadece kenarlarını biz bir e, şimdi çıkan çıkan genç kız boyamış ya, o yüzden buraları böyle şey yapmış, buraları biz çıkartırız.
Ömer çıkma.
Silerek çıkartacağız artık oraları.
Çok güzel gerçekten, kutu gibi.
Hazır laminatları da hazır.
Aynen, çok güzel, temiz.
Normalde Almanya'da böyle hazır laminatlı ev bulmak çok zor.
Aynen, kesin çok zor.
Şimdi buradan hemen yatak odasına girişimiz var.
Salondan giriyor, iki kapıda çok yani böyle.
Evet.
Evet.
Ferah, temiz, açık, ışıklı, hava, temiz hava.
Burası da yatak odası. Evet, çok güzel ışık giriyor bir de gerçekten.
Havadar. Yine burası da böyle çok geniş.
Geç oğlum hadi bakalım. Oğlum sen teyzeyle yatarsın burada değil mi?
Geniş.
Ben senin evini çok beğendim diyor bana.
Yatar mısın? He? İkide bir teyzemin evine gidelim diyordu.
<laughs> Evet, burası da böyle.
Burası da yatak odası. Şuraya da diyorum başlıkları yatak odasının başlıkları buraya koyarız.
Şöyle yatağı böyle koyarız diye düşündük biz demece.
Gardırop oraya getir kızım diyorum.
Gardırobunu da buraya düşünüyoruz.
Çünkü burası şey ya, şuradaki şey var.
Buraya da makyaj masasını, masamı koyarım.
Evet.
Çünkü gardırop anca ev oluyor.
Hı hı.
Hani gardırobun da bütün olması için en az üç kapak
Çok büyük bir yatak almasa da bir kırklık da yeter.
Aynen öyle.
bir altmış alsın bence. Çocuklar kalır yanında daha güzel olur.
Bir
Yani
Bilmiyoruz, bakalım.
kırklık da yatabilirler yani.
bir altmış daha güzel de kapatmaz.
Bir altmış da buraya kapatır ama. Kapatır, dolap da gelecek. O kadar şimdi odanın boş olduğuna bakma.
Bence de fazla büyük yatağa gerek yok yani.
Two, go.
Bakarız onlara şey yapınca.
Böyle.
Anne ne yapıyorsun? Arada babamdan sen mi geldin?
Ha, çekiyor. <laughs> Tamam.
Evet, burası da dediğim gibi yatak odası. Hep sadece yerler boya ol- olmuş. Oralar silinecek.
Onları güzelce temizleyeceğiz işte önümüzdeki günlerde.
Ee, bir de köşeye e, bazen bir şey olmuş. E, bazı her yere boya gitmemiş. Onları da şöyle bir beyaz boyayla şöyle bir gidersin tam şey olması için.
Hı hı.
Onlar yapılır ya sonradan.
İstersen şey yapabiliriz ileride, şimdi değil. Şu köşelere şey oluyor ya şöyle.
Ne?
Dükkanlar açılsın da.
Özlem suratım yırtıyor çocuk. Yapma oğlum.
Hayır hayır.
Heh.
Dürtmüyor.
Ne yapabilirim?
Şu
Regal gibi bir şey mi?
Leiste leiste.
yok yok lastik şu şeylere
Ah so en üstte
Ştropo.
Strafor. Ha, çok güzel böyle duvarların şey olması için.
Ştrofodan evet. Olabilir.
Çok güzel inşallah.
Vallahi ben buradan böyle şuradan şu dış cepheye bakışı çok beğendim.
Ben de ya.
Aynen çok manzaralı.
<laughs> Çok güzel.
Hani boş bir, hani şu yani ara, ara bir yerde değil yani, çok
Kötü bir manzara da yok gene öyle.
Ya ne gökyüzüne bakıyorsun da şöyle
ferah.
Evet.
yattım mı oturdum mu gökyüzünü görüyorsun yani mis gibi.
Aynen çok yani çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Elhamdülillah Rabbim de şükür olsun. Bir de evimize yakın olması.
Aynen öyle.
Komşumuzun yani ev sahibimizin Türk olması. Yıllardır
Evet, demin aşağıda bir yarım
Ev sahibimiz evet.
tanıdığımız.
saattir de oturduk sohbet
<laughs>
Aynen.
ettik.
Oturdu.
Allah razı olsun.
Beni tanıyamadılar.
Zaten yıllardır Almanya'ya geleli birbirimizi tanıyor.
<laughs> Beni gene biraz tanıyormuşlar öyle diyor da seni tanıyamadık diyor abla.
Sen diyor çok kilo vermişsin diyor. Gözüme inanamadım diyor.
Ki
<laughs> Şey.
Ha.
Fatma mı?
Abla.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Yok diyor, Allah Allah o değildir ya dedim diyor ya.
Evet. Kocaman salon.
Evet. Gitme aşkım buraya.
Artık Özgür deriz ki Özgür git evine bize kahvaltı hazırla, biz geliyoruz deriz yani.
Gel. <laughs> Evet artık bol bol burada da bir şeyler hazırlayıp misafir ağırlayacağım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdi hemen bu tarafta da mutfağım var arkadaşlar. Dur oğlum.
Yavaş yavaş.
Şöyle kocaman da bir mutfağım var.
Çok güzel, evet. <laughs> Yani Özgür'ün mutlu bile yok burada.
Azıcık cam açayım ben burada.
Hı hı.
Şöyle havalansın.
Benimki daha dar.
Şuraya böyle L şeklinde bir mutfak düşünüyorum.
Evet, tabii ki de.
Bakalım onlara gideceğiz, bakacağız artık, ölçeceğiz.
Şöyle girelim.
Nasıl yaptırabiliriz. Zaten çünkü buraya zaten
Ama buradaki bu koku niye böyle bu kadar çok kötü ya lan? Şey mi kokuyor, şey mi kokuyor?
Bilmiyorum ki. Su gider şeye kokar kızım. Şimdi kapı... E oğlum elektrikler buraya yapma aşkım.
buralara dolap gelemeyeceği için benim sadece şöyle tezgahlı bir mutfak diye düşünüyorum.
Elektrikler çarpar seni gel. Şimdi şu gider burnu falan var ya, bir de cam açık değil de camları aç kızım biraz havalansın. Şey aç aç ha, öyle de açabilir.
Tam değil.
Yok üzerinden hep açık kalsın o
Kepenk.
Anne tabii ha tamam.
tamam. Öyle kalsın, kapatırsın sonra.
Diyorum ki şuraya e, benim o şey dolabım var ya, ocaklı fırınlı.
Ocakla fırın.
Ocaklı fırın derken fırın.
Ay, ay fırın. E, o fırın sadece.
Fırınlı dolabı gelsin buzdolabıyla.
Fırın dolabı yapalım diyoruz buraya. Yani fırın normal burada değil.
Fırın dolabı Ha tamam burada olsun.
Hani bu üstte ki gibi.
Aha.
Ama o, o zaman elektrik bağlantıları çok gıcık olur. Ben şeyden bilmiyorum da.
İşte onlara bir bakacak babam falan.
Anne ne alaka orada işte daha elektrik bağlantısı.
Oradan tut, orada da elektrik. Anne fişli oluyor ki onlar
Bir tane fiş var orada.
Ha o işte elektrik bağlantısı orada da onun için öyle.
anne. O da ocak.
Anneciğim o ocak. Biz fırından bahsediyoruz. Fırındaki sadece fiş.
Ha aman tamam.
Fırın üstü fiş oluyor kız.
Ha şuraya takılıyor. Ha tamam tamam.
Benim ölçüsü öyleydi.
Hadi kafa. Kafa ben olabilir olabilir.
Oraya öyle düşünüyorum.
Doğru. Ona kalsın iş. Ona kalsın iş yani. İş ona kalsın.
Bakalım şuraya da böyle küçük bir ek bank veya
Buzdolabı nerede düşünüyorsunuz?
Buraya ikisi.
o ikisi işte.
Ben sığmaz öyle.
Sığar yavrum.
Anne niye buraya?
Ha.
Benim dolabım var ya.
Zaten anne onların buzdolapları sanki büyük mü oluyor öyle
Anneciğim.
Ha, tamam.
düşünüyorum ben ya. Şöyle küçük bir ek bank veya sadece böyle hokalı, yani tek burası bank olan. Önüne de iki tane sandalye, şöyle bir dört köşe masa.
Şuraya olur mu buzdolabı şöyle küçük yere köşeye?
Buraya musluk gelir büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
Burası musluk şey ya.
Sanki şu orta orta yer gibi musluk da.
Musluk oradan buraya şey çekilir.
Senin musluğun burası.
Ha,
Musluk
<laughs> Senin musluğun tezgahın ortasında olmuş oluyor.
Üst yeri burası aynen. Aynen.
O zaman buraya da fırın olabilir.
Ee, buraya ocağını ve fırınını koyabilirsin o zaman yan yana.
Ya fırını da oraya da koyabilirim.
Fırını da mesela bak şey yapabiliyorsun.
Fırını buraya
Birbirine girmiş halde.
Tartışmalarımızı yapıyoruz. Şurası böyle olur. Şurası.
Şu an mutfak.
Şurayı buraya bunu yapın, ben diyorum ben onu sevmiyorum.
Boş ver sen. Gel. Ben oğlumu evlendirirken güzel düzerim ben.
<laughs>
Ya en iyi kızı sen düzüttürüver.
Hadi şimdi bunu diziyordun ya.
Olsun, madamlar bir şey yapmaz bana.
<laughs> Ya.
<laughs> Gel aşkım. Madamlarla anlaşırız.
Yanlarımız böyle arkadaşlar.
Vallahi madam tartışa tartışa yaparsa nasıl diyeceğim ki çekilin kız şuradan diyeceğim.
Yapmayız biz, yapmayız biz.
Benim ice setsin diyeceğim.
Yapmayız biz, gel. <laughs> Arkadaşlar az önceden beri mutfakta şişiriyor mu olur, burada mı olur şey.
Türk. Şöyle kısa çaplı bir tartışma yaşadık.
Bizim bir akraba vardı.
Polemik yaşadık şurada.
Bir akraba vardı rahmetli, Allah mekanı cennet olsun. Ne derdi o? Allah eltiye mal vermiş, değerini bilmemiş mi hesabı? Aynı onun hesabıyız bizde.
Ne diyor?
Yani böyle bir şeyler hesaplamaya çalışıyoruz.
Netice olarak şu an karar verdik. Yine benim dediğim gibi oluyor.
Aynen. Aynen elhamdülillah.
Şuraya buzdolabı şöyle dönmeli bir dolap alacağız arkadaşlar.
Şuraya şöyle dönmeli bir dolap.
Tez şurası yukarısına o gelmeyeceği için yukarı üst dolapları olmayacak.
Evet.
Ama tam şu duvarın hizasından bu şekilde L gelecek. Buraya buzdolabı, yanına dolabı şöyle dönmeli bir dolap bir şekilde buraya gelecek.
Şöyle dönmeli bir dolap.
Şurası lavabosu olacak. Burası ocağı olacak. Ocak hatta şu taraf bile olabilir.
Nereye yaparsanız onu ayrı
Aynen öyle.
Evet, ocak bu taraf.
Ocak, lavabo, burası da şey fırını.
Bu lavabo. Fırın.
Benimki gibi böyle yüksek fırın istiyor.
Evet.
İnşallah.
Böyle bakalım. Şu benim arkama döndüğüm yere de yemek masası gelecek.
Yemek masası
İnşallah. Aynen.
Buraya ekbank olmaz, ben sana söyleyeyim.
Olmaz mı?
Bence de ben de dedim.
Ya da şey sadece hokalı gibi.
Ekbank niye olmaz? Bak.
Daraltır evi.
Dolap buraya kadar gelmiş olacak zaten. Sen şimdi dolabı ince düşünme. Dolaplar geniş oluyor mutfaklar.
Aynen öyle. Tabii ki. Tabii ki.
E, Ekbank'ın da şu kadarcık bir oturma payı olan ekbank bulamazsın. Ekbanklar buradan başlar, böyle gider.
Ha, o zaman sadece hokalı olanlardan olur ya,
Şey, o
Tabii öyle bir
böyle
değil, normal sandalye alırsın.
şey.
sandalye.
Sandalye bak. Şimdi bazen oturma şeyi var ya, içine kakıveriyorsun, masayı da kakıveriyorsun.
Hı hı.
İşte onu demek istiyorum. Öyle hani
Heh,
Hı hı.
masaya kakarsın, o tarz bir şey
ön tarafa yer olur.
Aynen.
olur.
Üç tane de sandalye vururuz kenarlarına. Oraya da oturma şeyi olur. Ya da ön tarafına koyarsın oturma şeyi, arkasına.
Şöyle minik. İki tane öne koyarım, kenarlarına da. Bakarız artık ona.
Aynen öyle.
Yeter be, ne yapacağız?
Gidip şey yani zaten
Zaten korona var. on kişi birden mi çağırabiliyoruz artık?
Olsun ya, önemli.
artık bunları al şeylere gittiğimizde alışverişe bakarken işte mutfaktır, koltuk.
Evet, artık bol bol korona testi yapıp mağazaya gideceğiz.
Artık öyle. Artık hiç korona test olup bir yere gitmem diyordum.
Şeye Ikea'ya girebiliyor musunuz test yapıp da?
Test yapıp gidebiliyor musun?
Gidip Ikea'ya gideriz gibi.
Ikea'da. Bence bu sefer komple bir Ikea'dan dizelim.
Ben de ben bak bugün ben Ikea'da çok baktım.
Zaten öyle yapalım.
Çok güzel şeyleri var.
Oranın koltukları da çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Evet.
Ben bugün biraz Ikea'da dolandım şöyle hani ne, nasıl bir şey yapabilirim, ne kadar şey olur diye.
Koltukları da.
Şimdi gidiyoruz aşkım.
Çok güzel Ikea'da. Oraya testini alıp gidebiliyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bu köşeyi komple L
Öyle düşünüyoruz. L koltuk düşünüyorum ben de.
Her şeyi ölç de ölçü biçe yani.
koltuk.
Ha, ölçüp ölçüp gideceğiz.
Tabi tabi.
Tabii ki de
Tabi.
Yani.
ölçeceğiz.
Şimdi pazar günü ölçerim ben.
Şimdi orada mesela buradaki hesap oraya uymuyor.
Pazar günü temizlik yapınca aynen.
Orada Koltuklar gözümüze küçük gözüküyor ama buraya geldiğinde hepsi
Buraya gelince kocaman
Tabii
kapatmış oluyor.
oluyor, evet.
tabii şimdi bak bu ev de bize çok büyük görünüyor ama eşya koydum mu daralacak.
Ama şimdi eşya gelince aynen öyle.
Ama gene de güzel, kullanışlı, kocaman oluyor.
Ama güzel yani şuranın bak şuradan karşı bina olup da evin olmaması çok güzel.
Çok güzel.
Mesela burada oturduğun zaman seni kimse görmüyor.
Direkt.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Perdeleri Türkiye'de yaptırtacaksınız.
Perdeleri Türkiye'de yaptıracağım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Zaten bu sene gideceğiz.
Şey yaparız şöyle, ne diyorlar ona, kuru güzel midir nedir?
Kruvaze.
Burayı öyle düşünüyorum aynen.
Evet, kruvaze.
Ama yatak odasını normal düz düşünüyorum.
Orayı dümdüz, dümdüz orayı güzel.
Çünkü hani düz yaparsam manzara görünecek. Şöyle yanlı yaparsam
Tabii tabii.
Orayı,
Hı hı.
en azından manzara görünecek.
orayı düz dikerken orayı nasıl yapalım biliyor musun?
Oraya mı?
İkiye bölük olsun böyle, hani böyle arasında böyle iki tane ayırıp açabilirsin.
Evet.
Evet, öyle var ekstra böyle açılıyor şeyler.
Ha, ha öyle öyle.
Hı hı.
Yani ortada şey olmuş olur yani güzel çekim.
Türkiye'den hepsini alırız inşallah.
Hadi aşkım gel.
Böyle açıp öyle düşünüyoruz bakalım.
Böyle bakalım Özge'nin yeni evi hayırlı uğurlu olsun
<laughs>
Amin inşallah.
inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Amin inşallah.
Eşim de çok beğendi. Şey
Hadi
Herkes çok
diyor,
gel.
beğendi.
ileride diyor ev diyor kiraya verelim de biz oraya taşınalım en iyisi.
Biz <laughs>
Evet evet, dün
Çok beğendi.
öyle diyorlar daha ben eve girmeden evime sahip çıktılar.
öyle diyor babam. Ben giderim sizin eve.
Ben gideriz.
Ne Şimdi onları öyle Fahri abi söylemen lazım.
Buralara folyo yaparız dedik güzelce. Hani folyoyu sonra gene çıkarabiliyorsun ki bir şey olmuyor.
Folyo çıkartabiliyorsun ya, bir şey olmuyor.
Aha, çıkabilen folyolardan böyle güzel çıkabiliyor.
Çıkıyor çıkıyor. Ben eski evime yapmıştım ya. Beyaz folyo yaparız.
Aynen öyle.
Şuralara da çiçek dikersin yine.
Aha, buralara böyle çiçek düşündük.
Aynen öyle dedik.
Hı, buralara.
<laughs>
Aynen öyle dedik.
Ha, güzel.
Şuralara şu uzun saksılardan rengarenk.
Aynen öyle. Sen seviyorsun öyle şeyleri. Şey de dikebilirsin aralara böyle.
Ben çok seviyorum domates, biber bir şeyler.
Aynen. Ben çok güzel su. Bak ben soğan alacaktım. Netto'da soğan var mı Fide?
Ee, olsa ben alacaktım ama yok.
Evet o senin ya.
Ben de hatta Özge'ye dedim bir yerde gördüm
Bir yer
Ben küçücük
falan filan.
görürsen al.
böyle şey aldım, beyt aldım.
Ben söyledim ya sana dün.
Ay ne kadar güzel oldu.
Ne yap?
Kurdum akşam. Soğan dikmeye böyle beyaz stand.
Dedim ya sana istiyor mu? Aldi'den alıvereyim sana diye. Hani istiyordun ya sen.
Bakmam lazım, nasıl bir şey ben?
on bir, on bir euroya düşmüş.
Ha şöyle bir bacaklı olandan mı?
Hı hı. on bir euroya düşmüş.
Ha Allah seni.
Son dört beş tane vardı.
Çok küçük ama.
İstiyorsan alıverecektim sana.
Parayı diyorum kıyam da diyorum bir tane büyüğünden alayım.
Bizim toprağımız var, bize gerek yok.
Hani gene böyle.
Evet, Özge'nin evi burası arkadaşlar. Şu, şurası giriş.
Camlar boydan boya.
Burası oturma odası, salonu. Burası yatak odası. Diğer odalarda bakın şuradan da mutfak camı. Böyle bakalım. Burası böyle evin dış cephesi.
Takipçilerimiz, e, sizlere bir boş ev turu yaptık. E, biliyor, biliyoruz ki sizler çok merak ediyorsunuz. E, inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Biz çok sevindik.
Amin inşallah.
E, dediğimiz gibi sevinmemizin
Ağzı kulaklarında. <laughs>
<laughs>
sevinmemizin gayesi çok farklı. Yoksa evimiz onun evi, hiç öyle e, onun benim evimiz yok.
Evet.
Ama sevinmemizin gayesi çok farklı, biliyorsunuz sizler onu. İnşallah Rabbim güle güle böyle e, böyle kafası bunaldığında şöyle gelip e, oturabileceği ya da misafiri geldiğinde çağırabileceği, ablası da arada gelip böyle hoş sohbet edebileceği.
Evet, sen de arada gelip tabii ki de farklı bir ev gene
Arada beni tabii ki çağırdılar
Ha, bana
sonuçta.
böyle.
gelmezsin de buraya gelirsin.
Aynen sana da
Aynen,
Ha
geliyorum ya Özge.
sana
ha.
Sen çağırınca geliyorum ya.
Ömer gel.
Niye öyleyse?
Çağırmadan gel.
Çağırmadan gelemem ben öyle biliyorsun ama ben de gelemem çağırmadan. Çağırma.
Gidersin gidersin Özge, çat diye gidersin.
Gitmem. Gitmem gitmem. Çağırmadan gitmem.
Bilmiyorum, sanmıyorum. Annem öyle değil ki. Babam gelir.
Çağırmadan kimsenin evine gitmem. Ha, çağırmadan
<laughs> Bak baba
Ha.
kimsenin evine gitmem biliyorsun.
<laughs> dün gelmiş kapıya, diyor ki kapıyı aç Özge diyor. Baba ben evde değilim de evdesin ya işte diyor. <laughs> Açsana kapıyı diyor.
Bu şekilde arkadaşlar. E,
Babam bana da geliyor. Hem de var ya hiç haber vermiyor. Direkt bahçeye geliyor böyle.
aynen öyle. Bak ben hiç öyle, hiç öyle bir şeyler yapmam.
Kapıyı tıklıyor ben camdan.
Yani öyle olsun ya.
E yap. Yap yani. Neyse. Bundan.
Neyse dediğim gibi arkadaşlar, laf laftan açıyor. Sen kendin de konuşabilirsin. Teşekkür ettik mesela arkadaşlar. Ya, ya takipçiler sana beni bıraktılar, sana yazıyorlar Özge.
<laughs> Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bunun altına da çok güzel yorumlar gelecek biliyorum. Şimdiden hepinize tek tek yazamasam da e, buradan teşekkürümü etmek istiyorum. Bakalım artık ilerleyen günlerde e, ablamla e, şey temizlik videosu çekeceğiz sizlere. İnşallah güzel derinden bir temizlik yapacağız. Ondan sonra artık mobilya bakıyorduk, onu alıyorduk, bunu alıyorduk derken bir sürü e, evet bir sürü
Heyecanlı günler sizi bekliyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
yoğun, heyecanlı işler bizi bekliyor bakalım. Tabii ki sizleri de bekliyor.
İnşallah.
Siz de biz sizleri de bizlerle birlikte götüreceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Öyle yani. <laughs>
Hep birlikte evi düzeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Rabbim izin verirse.
Hepimizin bir eli değecek bu sefer.
Çok teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için. Allah razı olsun. Gerçekten E, Özge'yi e, böyle çok motive ettiniz. Allah razı olsun.
Evet, gerçekten o kadar güzel yorumlar geliyor ki.
Dilerim Rabbim inşallah sizlerin de evlatlarını her şeyin en güzelini, en hayırlısını versin arkadaşlar.
Amin inşallah.
Amin.
İnsan bu hayat e, bana olmaz demeyelim. Herkesin başına her şey gelebilir. Ki kimsenin kimseyi tabii ki hiç
Aynen öyle. Rabbim iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
kimseyi kimseyi şöyle olmaz demesin. E, bizi biliyorsunuz bizim şeyimizi. Bizim amacımız kimseyi kötülemek ya da şu bu değil. Ama Rabbim herkesin gönlüne göre versin şu dünyada.
Aynen öyle, amin.
Amin.
E, bazı şeyler olmuyor. Rabbim herkese olacağı gibisini nasip etsin. Bizlere de hayırlısını herkese nasip etsin arkadaşlar.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni vlogda görüşmek üzere.